Peki son soru, başkanlığa bir daha aday olacak mısınız?
Pınar Hanım, teşekkür ediyorum bu güzel sorularınız için.
<laughs>
İzin verirseniz üstümdeki artık şeyi çıkarmak istiyorum. <laughs> Takım elbiseyi, kravatı. Ee, o yüzden bağlandığınız için teşekkür ediyorum.
<chuckles> Olmayacak mısınız aday? Öyle bir şey sezinliyorum.
Yok yok, öyle bir şey yok. Henüz e, istediğimiz hedeflere ulaşmadık. Özellikle federasyon anlamında göreve geldiğimde Türk basketbolunu e, farklı anlamlarda yerlere getirmek istiyorduk. Özellikle tesisleşme anlamında. E, bunu bitirmeden gerçekten henüz şey yapmayı düşünmüyorum. E, çünkü Türk basketbolu gerçekten e, tesisleşme anlamında çok geride kalmış. Futbola nazaran çok geride. E, koskoca Türkiye Basketbol Federasyonu'nun uhdesinde sadece Ankara Spor Salonu var. Bu gerçekten çok acı bir şey. Ee, biz de ekip olarak e, buraya bir tesis kazandırmak için kolları sıvadık. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuya çok e, sıcak baktı. E, İnşallah e, bu tesisi de Türk basketboluna kazandırırsak zaten e, en iyi yapmış olduğumuz işlerden bir tanesi olacaktı. Ben zaten göreve geldiğim zaman da hatırlarsanız bu süreci sadece iki dönem olarak yapmak istiyordum.
Evet.
E, Çünkü kendime de vakit ayırmak istiyorum. Kendimce planlarım var, kari-, vizyonum var. Ben sadece e, Türk basketbolunu değil, e, Türk basketboluna da, Türk sporuna da katkı sağlayacağımı düşünüyorum. Bu anlamda da e, kendimi geliştirmeye devam ediyorum. E, çünkü ülkemizin gerçekten bir e, spor kültürünün olması gerektiğine inanan bir insanım. Spor ülkesi olmamız için e, çok çalışmamız gereken, çok değişiklikler yapılmasına inanan bir insanım. Dediğim gibi bu süreçte de bana ne düşüyorsa bunu yapmak için her geçen gün kendimi geliştiriyorum.